Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Koza Anadolu Metal incelemesi yapacağız. Bunu yaparken her zamanki gibi öncelikle temel analizden ardından da teknik analizden faydalanacağız. Şirketin yapısına ve faaliyet konusuna girmeden önce yasal uyarılarımıza hemen hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdi arkadaşlar bunu söyledikten sonra şirketin ana faaliyet konusu her türlü demir, bakır, krom, çelik, bor, çinko, altın, gümüş, antimuan gibi madenlerin çıkarılması, işletilmesi ve elektrik enerjisi, biyoenerji üretimidir. Maden şirketi arkadaşlar, madencilik şirketi daha doğrusu. Şimdi son dönem verilerine bir göz atalım. Burada bazı veriler çeyreklik, bazıları yıllık arkadaşlar. Yani öncelikle mesela satışlara baktığımızda satışlar 4. çeyrekler itibariyle 2019-2020'yi karşılaştırdığımızda %0,6 düşmüş. Yani %1 değil ama düşmüş. 965 milyondan 960 milyona düşmüş. Net kâra baktığımızda gene 4. çeyrekler itibariyle 2019 4. çeyrek, 2020 4. çeyrek %43,7 düşmüş. Yani burada bu olumsuz çeyrek itibariyle düşmüş. Ama birazdan bilançoyu inceleyeceğiz. Orada arkadaşlar yıl itibariyle bir miktar arttığını görebileceğiz. Öz kaynaklar arkadaşlar bu yani toplam yıllık zaten %27,9 artmış. FAVÖK'te gene 2019-2020 çeyreği, 4. çeyreği karşılaştırdığımızda %26,3 düşmüş. Şirket temettü vermiyor. Hisse başı kâra baktığımızda 2019'da 2 lira 5 kuruş iken 2020'de 1 lira 80 kuruşa düşmüş. Ama şöyle bir olay var. Burada tamam pardon evet. Bu şekilde bir miktar düşüş söz konusu. Bunları söyledikten sonra arkadaşlar şuraya geçelim. Hızlıca bir detay bilgilerine vesaire bir bakalım şirketin. Şuradan Koza dedik. Bilanço, şirket kartı. Öncelikle bir ortaklık yapısına göz atalım. Koza İpek Holding AŞ %52,25'ine sahip. Diğer kısımda %47,25. İştiraklerine baktığımızda epeyce bir iştirak var arkadaşlar. Şunu biraz yukarı çekeyim şöyle. ATP İnşaat, Konaklı Metal Madencilik, Koza İpek Tedarik Ticaret, ATP Koza Gıda Tarım gibi şöyle aşağı doğru gidiyor. Burada bunlar yer alıyor. Merkez Ankara, Yeni Mahalle. Şirketin döviz pozisyonuna baktığımızda varlıklardan yükümlülükleri çıkardığımızda net 503 milyon 935 bin lira kalıyor. Bu da arkadaşlar iyi bir değer. Yani TL'ye çevrilmiş hali tabi.
Epeyce bir nakit demek. Piyasa değerine baktığımızda 6 milyar 570 milyon 194 bin 400 liraymış. Net satışlar 12 aylık net satışlar 3 milyar 326 milyonmuş. Arkadaşlar ne kadar, yarısından bile hani biraz daha fazla. Yani şöyle diyelim, net satışlar 12 aylık piyasa değerinin yarısı nispetinde. 12 aylık net kâra baktığımızda 699 milyon 511 bin olarak gerçekleşmiş. Yaklaşık 700 milyon. Bu da net satışların kaç? Yaklaşık %20-23'ü seviyelerinde gerçekleşmiş. PK, PDDD vesaire bakacağız. Şurada hızlıca şunlara bakalım. Cari oranının yüksek olması istenir. Son çeyrekte düşmüş bir miktar arkadaşlar. 11.18'den 10.41'e. Kısa vadeli borçlar bölü toplam borçlar. Burada kısa vadeli borçlar vadesi bir yıldan kısa olan borçları ifade eder. Toplam borçlarda kısa vadeli borçlarla uzun vadeli borçların toplamıdır. Uzun vadeli borçlar da vadesi bir yıldan uzun olan borçlar. Bunun düşmesi olumludur ama bir miktar yükselmiş. 0.72'den 0.76'ya çıkmış. Toplam borçlar bölü toplam aktiflerinde gene küçük olması istenir. Bu yerinde saymış çeyrekler itibariyle. Yani 2020'nin 3. ve 4. çeyreklerine bakıyoruz şu an. Yani şurada 2019'un son çeyrekleriyle karşılaştırabilirdik. Aslında onu da yaptığımızda şey olduğunu görüyoruz. Ne denir? Toplam borçlar, toplam aktifler, bunun bir miktar yükseldiğini görüyoruz. Nakit benzeri, evet, nakit benzeri böyle ortalama genel gidere baktığımızda nakit benzerinin fazla, genel giderin az olması istenir. Bu da 3. çeyrekten 4. çeyreğe geçerken 10.67'den 11.43'e çıkmış. Olumlu, şöyle olumlu ama arkadaşlar, nakit benzeri atıl şekilde nakit paranın tutulması istenmediği için bunun çok fazla olması da istenmez. Yani hani sermaye demeyelim de. Evet, işletme sermayesi desek daha doğru olacak. Ona yeterlik bir sermaye, hani nakit ve nakit benzeri olup gerisinin yatırımda ya da işte hani Ar-Ge'de şurada burada kullanılması tercih edilir. Şimdi hızlıca bir detay bilgileri diyelim. Az önce de söylemiştik, piyasa değeri 6,5 milyar seviyesinde. Öz sermaye yani defter değeri de 3,5 milyar seviyesinde. İkisi arasındaki farkı net karlarıyla kaç yılda amorti eder buna bakıyoruz. Bu 10 yıl ve altındaysa gayet pozitiftir. 6,5 milyardan 3,5 çıkardığımızda 3 milyar kalır. 3 milyarı da 700 milyona böldüğümüzde arkadaşlar 4-4,5 yıl gibi bir değer yapar ki bu da çok iyi. Şu an piyasa açık arkadaşlar. Yani saat şu an 12.45 ama gecikmeli olduğu için veriler bu şekilde, hani 12.30 verileriyle biz hareket ediyoruz yani onu da belirtmiş olalım. Bunu söyledik. Yıldız Pazar'da işlem görüyor. BIST 30 yani 30 endeksi hisse senedi madencilik ve taş ocakçılığı sektöründe yer alıyor arkadaşlar.
Daha başka söyleyebileceğimiz. Şimdi şuradan ilişkili haberlerden KAP bildirimlerine ve şirket işte analiz raporlarına ulaşabilirsiniz. 12 aylık yani verileri açıklandı. Bilançoya gidelim biz. İlişkili haberleri siz inceleyin. Dönem varlıklara baktığımızda 2019 sonu ile 2020 sonunu karşılaştırıyoruz. 5 milyar 385 milyondan 7 milyara çıkmış. 1 milyar 700 milyonluk bir artış. Bu da %30 yapar yaklaşık. %30'luk bir dönem varlık artışı. Duran varlıklar 1 milyar 307 milyondan 1 milyar 630 milyona çıkmış. 325 milyonluk bir artış. Bu da %25 civarı bir artış demek. Duran varlıklarla dönem varlıkları topladığımızda toplam varlıkları elde ederiz. 6 milyar 692 milyondan yani 6 milyar 700 milyondan 8 milyar 600 milyona çıkmış. Yani ne yapar? 1 milyar 900 milyonluk bir artış demek. Yani yaklaşık 2 milyarlık bir artış demek. Bu da 3'te 1'i desek 4'te 1'i %25 seviyesinde, %30 seviyesinde yapar. Kısa vadeli yükümlülükler 440 milyondan 673 milyona çıkmış. 233 milyonluk bir artış. Bu da %50-55 seviyesinde bir artış yapar. Uzun vadeli yükümlülükler daha az artmış. 187 milyondan arkadaşlar 209 milyona çıkmış. Yani 20-22 milyonluk bir artış. Bu da %10-11'lik bir artış demek. Öz kaynaklar 6 milyar 64 milyondan 7 milyar 754 milyona çıkmış. 1 milyar 700 milyonluk bir artış ki bu da %28 civarı bir şey yapar. Burada esas faaliyet karı zararına baktığımızda yıllık bazda arkadaşlar, yani 2019 ile 2020'yi karşılaştırdığımızda 1 milyar 585 milyondan 1 milyar 609 milyona çıkmış. Şurası kümülatif arkadaşlar. Yani hani bu eklemeli gidiyor biliyorsunuz. Esas faaliyet karı zararı. Bu şu demek. 2020'nin ilk çeyreği 344 milyonmuş. 772 milyondan 344'ü çıkardığımızda 430 milyon gibi bir şey yapar. Bu da ikinci çeyrek karı oluyor. Yani esas faaliyet karı bu şekilde gidiyor. Yani şu yıl toplamı. 2020'nin tamamı. Bu da 2019'un tamamı. 1 milyar 585 milyondan 1 milyar 609 milyona çıkmış. Yani ne kadar? Bir 20, 30, 15, 25 milyonluk bir artış olmuş. Kısmi. Çok kısmi. Dönem karı, dönem zararı da arkadaşlar 1 milyar 773 milyondan 1 milyar 696 milyona düşmüş. 73-75 milyonluk bir düşüş demek. Bu da ne yapar arkadaşlar? 1 milyar 773 milyon, 170, 17 milyon. 17 milyon. Evet, hesaplayamadık. Güzel. %5 gibi bir düşüş demek arkadaşlar.
Yani bu kısmi az düşmüş. Az önce hani söylerken belirtmiştim. 2019 ve 2020 son çeyrekleri itibariyle söylediğim değerlerde düşüş daha fazlaydı ama yıla bari olduğunda daha düşük olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle korunmuş arkadaşlar. Göstergeler iyi, fena değil. Şuradan daha net görebileceğiz bunları şimdi. Şimdi arkadaşlar döviz bazlı fiyatına baktığımızda 1 dolar 63 centten 2 dolar 29 sente çıkmış. Bu ne kadar yapar? 40, 60, 6, 12, 16. %40'lık bir artış demek. 40 mı yapıyor? Yani ne kadar? Bir daha bakalım. 60 kuruşluk bir artış. 3'te 1'i yapmıyor. Evet, biraz daha fazla. %40'lık bir artış demek. Bu da negatif. Yani yatırımcı açısından fiyatın artması negatif. Fiyat bölü kazanç oranı 10 ve altındaysa hisse senedi ucuzdur denir. Sektörle de karşılaştırılır. Nitekim 10'un altında olduğu için bu hisse senedi ucuzdur diyebiliriz arkadaşlar. 9,32 ile sanayi verisi olan 32,08'in 3'te 1'inden dahi az bir seviyede, yani %30'larda oluşmuş. Gayet pozitif, gayet iyi. Piyasa değeri bölü defter değeri, bu değerin de 1 ve civarında olması önem arz eder. Sektörle de karşılaştırılır. Sanayinin PDDD'si 4,51 iken Koza Anadolu Metal'in 1,82 ile neredeyse 3'te 1 seviyesinde gerçekleşmiş. Bu da pozitif. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar. Bu değer 10 ve altındaysa olumlu kabul edilir. Hatta her analizde belirtiyoruz. Biraz dönemsellik arz eder arkadaşlar. Bulunduğumuz dönem itibariyle 14-15'e kadar şu iki değerin çıkması makul karşılanabilir. Nitekim Koza'nın 0,38 gibi çok küçük bir değerde gerçekleşmiş arkadaşlar. Kendi ortalamasının üzerinde ama diğer türlü sıfıra yakın bir değer. Sanayiyle karşılaştırdığımızda 20,44'müş, yani 60 katı falan. Ya da Koza'nın 60'ta biri diyelim. Pozitif. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar 0,39 olarak gerçekleşmiş. Sanayinin aynı verisi 16,87'ymiş. Bunu arkadaşlar şundan farkı diğer operasyonel gelir ve giderlerin dahil edilip hesaplanması 0,38'den 0,39'a çıkmış. Demek ki diğer operasyonel giderleri diğer operasyonel gelirlerinden bir tık daha azmış. Şirketin elinin en kuvvetli olduğu alanlardan birisi de karlılıkla borçluluk. Karlılık yüksek, borçluluk çok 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 düşük arkadaşlar. Karlılık %9,13 olarak gerçekleşmiş. Bu değer yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar %14'lere kadar çıkmış. Yani 2019 sonu son çeyreği itibariyle galiba %14 seviyelerindeymiş. Şimdi biraz düşüş var. Ama %9,13'te gene sanayinin karlı olan %6,43'ün üzerinde, 1,5 katı neredeyse, bu pozitif. Ayrıca %5 ve üzeri karlılık da pozitif kabul edilir. Sektörle de karşılaştırılır. Burada da gene kurtardı. %5'in üzerinde arkadaşlar.
Borçluluğa geldiğimizde %85 ve altındaysa pozitif kabul edilir. Sektörle de karşılaştırılır. Sanayinin borçluluğu %61,83 iken Koza Anadolu Metal'in %10,22 ile 6'da 1'i gibi bir seviyelerde oluşmuş. Bir seviyede oluşmuş daha doğrusu. Çok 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 düşük bir değer. Gayet iyi. Yani sürdürülebilirlik anlamında herhangi bir sıkıntısı yok. Karlılık anlamında da bir sıkıntısı yok. Şirketin verileri pozitif, öyle diyelim. Şimdi grafiğimize geçelim. Grafiğimize her zamanki gibi öncelikle bir yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde hızlıca göz atıyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşum var mı? Kolayca ve zaman kaybetmeden yakalayabilmek. Arkadaşlar yıllık, aylık, haftalığı logaritmik ölçekte, günlük, de, saatlik, dakikalığı da lineer ölçekte inceliyoruz. Yıllık logaritmikte açtım. Borsaya kote olduktan sonra şurada bir yatay hareket, yani bir zikzak var ama genel itibariyle başlangıç ve sonu aldığımızda sağlam bir yükseliş söz konusu. Yani nere 14 kuruşlardan 16.93'lere gelmiş ki 100 evet kaç yüzde, yani 100 kattan fazla artmış, öyle diyelim artık. Aylığa geldiğimizde borsaya kote olmuş, düşmüş, yatayda bir hareket, sert yükseliş. Sonra iyi bir düşmüş, yükseliş. Şurayı iyi yatay kabul edeceğiz. Sonrası düşüş. Sonra gene sert yükselip yatayda hareket etmiş. Son dönem itibariyle yükseliş. Haftalıkta şurası düşüş, yükseliş, yatayda bir hareket, son dönem tekrar yükseliş. Sanki şurada bir Mart dönemi arkadaşlar, pandemide düşüş, sağlam bir düşüş var. Ama burayı kaldırın grafikten, şu şekilde pozitif eğimli bir çizgi elde ederiz ki bu da yükselme trendinin dalaletidir. Günlüğe geldiğimizde lineere çeviriyorum ölçeği. Fiyat yükselmiş, şurada Mart sağlam sert düşüş. Sonrasında yine bir sert yükseliş. Sonra biraz daha eğim azalmış. Yani biraz daha az bir yükseliş trendi. Yatayda bir hareket, sonra yükseliş. Şurada çok net arkadaşlar ikili tepe gözüküyor zaten. Sonrasında sert düşüşten sonra bir denemiş. Buraya gireceğiz gerçi. 20 günlüğü kıramayıp aşağı gelmiş. Tekrar aylığa dönelim. Logaritmaya çeviriyorum ölçeği. Fiyat çizgisi arkadaşlar. Yeşil çizgi 20 günlük hareketli ortalama. Onun altında da 50 günlük hareketli ortalama. Kırmızı çizgi 50 günlük hareketli ortalama. Yani şu istenen pozitif bir sıralama. Yani günlük, 20 günlük, 50 günlük şeklinde. Kısadan uzun vadeliye bir sıralama. Bu pozitif istenen bir durumdur. Bunun dışında ne söyleyebiliriz? Şuralarda 20 günlük hareketli ortalama destek görevi görmüş. Şurada ve şurada 50 günlük hareketli ortalama direnç görevi görmüş arkadaşlar. Nitekim şurada da bir ikili tepe var. Çift tepe var.
Sıralama olumlu. RSI 72 ile hemen aşırı alım bölgesinde, yani 70 sınırı biliyorsunuz. 70'in hemen üzerinde. Haftalığa geldiğimizde yeşil çizgi gördüğünüz gibi destek olarak çalışmış. Şurada direnç olarak çalışmış. Yeşil çizgi 20 günlük hareketli ortalama biliyorsunuz. Şurada da kırmızı çizgi, yani 50 günlük hareketli ortalama destek olarak çalıştığını görüyoruz. Burada fiyat üstte, altta yeşil çizgi 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında kırmızı çizgi 50 günlük hareketli ortalama. İstenen sıralama. RSI 58 ile çok makul seviyelerde, aşırı alım bölgesinde değil haliyle. Günlüğe geldiğimizde ölçeği lineere çeviriyorum. Burada kırmızı çizgi, yani 50 günlük hareketli ortalama şurada destek olarak çalışmış. Şurada da destek olarak çalışmış. Şuralarda 20 günlük hareketli ortalama destek. Aynı 20 günlük hareketli ortalama burada direnç olarak çalışmış. Şimdi burada üstte 20 günlük hareketli ortalama, altında fiyat çizgisi, onun altında 50 günlük hareketli ortalama şeklinde bir sıralama var. Arkadaşlar şurada gelip 20 günlük hareketli ortalamayı kırdıktan sonra tekrar yukarı dönmüş. Ama bu aşağı kırdıktan sonra yukarıdayken 20 günlük hareketli ortalama destek konumundaydı. Aşağı kırınca direnç haline geldi. Denemiş, gördüğünüz gibi gelip burada kıramayıp geri dönmüş aşağı kadar. Aşağıda da 50 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış. Buradan kafayı kaldırmış. Yukarı yönlü hareketin devamı sonucunda en üstte fiyat çizgisi gelecektir. Sonra 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında 50 günlük hareketli ortalama şeklinde istenen duruma gelecektir. Ama şu an için o durum söz konusu değil. RSI 46 ile aşırı alım satım bölgesinde değil ama bir miktar daha aşırı satıma yakın. Yani 30 biliyorsunuz aşırı satım bölgesi, 70'te aşırı alım bölgesi. 30'a daha yakın, öyle diyebiliriz. Şimdi tümünü siliyorum. Hareketli ortalamaları ve RSI'yi kaldırdım. Günlükte inceleme yapacağım için lineer seçili ölçek. Grafik tipinde muma çeviriyorum. Şurada artık çizime geçeceğiz yavaş yavaş ama şunu söyleyebiliriz. Genel itibariyle bir yükselme trendi. Hatta şunu bir gösterelim şöyle. Şu şekilde çizecek olsak gördüğünüz gibi şu sağ tarafla x ekseniyle arkadaşlar pozitif yönlü bir açı yapmış. Bu da pozitif eğim demek, yükselen bir trend demek. Şimdi şunu silelim, baştan çizelim. Yükselen trendi gördük zaten. Yani şöyle, şurada Mart'ta düşüşten sonra sert yükseliş, yatay, yükseliş, bir düzeltme, yatay, yatay diyelim şuralar artık. Yükseliş, düzeltme ya da sert düşüş artık. Sonra bir daha yükselme. Yani hani gitgeller yaşanıyor ama genel olarak yükseliş trendi devam. Şimdi grafiğimizi çizmeye başlayalım şu şekilde. Şuradan aldım arkadaşlar. Şu şekilde uzattım. Arkadaşlar bir miktar düzelttim. Şimdi tekrar paralel çiz diyorum. Paralel çiz dedim. Şunu aldım. Getirdim. Şuraya oturtturdum. Bir daha paralel çiz diyorum.
Şunu da aldım arkadaşlar. Şu şekilde getirdim. Şuraya oturtturdum. Son olarak bir paralel çiz daha diyeceğim. Onu da evet şuraya için yapacağız. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar devam etmiş. Muhtemelen biz bir önceki grafik çizimimizde de aynı şekilde çizmiştik. Yani geçerliliğini koruyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada sert bir düşüş başlamış. Buraları kırdıkça destekken dirence dönmüş. Destekken dirence dönmüş. Alt desteğe kadar gelmiş. Sonra denemiş, direnci kıramamış. Bir daha denediğinde kırmış. Burası artık destek oldu. Şurada denemiş, kıramamış, denemiş, kıramamış. Üstüne atmış, kalıcı olamamış. İhlaller gelmiş. Sonra tekrar aşağı. Destekten dönmüş, destekten dönmüş derken kırmış. Bir daha denemiş. Burası artık kırınca direnç oldu. Direnci kıramamış, direnci kıramamış. Alt desteğe kadar gelmiş. Buradan dönmüş. Tekrar dönmüş. Sonrası kırmış. Kırınca, kırmadan önce dirençti arkadaşlar. Kırınca destek oldu. Bakın gelmiş dönmüş. Gelmiş dönmüş. Destekten dönüyor. Üst dirençten döndü. Aşağı kırmış. Burası artık direnç oldu. Denedi, kıramadı. Bir daha deneyişinde kıra kıra gitti artık tavana kadar. Sonrası bura. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an pozitif. Dün hemen hemen bıraktığı yerden açmış. Dün kapattığı yerde tam destek üzeriydi. Şimdi arkadaşlar burada neresi işte? Bu 16.85 16.90'ın üzerinde kalması önemli. Biraz kaydıralım bakalım. Sonra 16.90'ı aşağı kırarsa nereler? 15, şöyle bakalım biraz da. 15-10 seviyeleri destek olacaktır arkadaşlar. Bunlar destekler. Yukarı yönlü hareket gelmesi durumunda 19 20, 19.30'lar, daha sonrası da 21.60, 21.70'ler destek hedef olacaktır. Yani direnç olacaktır. Stop loss'u vesaire soruyorsunuz. Arkadaşlar şurada 16.85 mi dedik? 16.85 seviyesinde destek var. Bu artık yani %1 koyuyorsanız ne yapar? 16 kuruş gibi bir şey yapar. 16.85'in altı 16.70'ler, 16.65'lere koyabilirsiniz. Bu %1 size kalmış bir şey. Kimisi %2, %3'e koyar. Kimisi 2 günlük kapanışı bekler. Ya bu sizinle alakalı. Ben destek ve dirençleri söylüyorum. İster %1, ister %3 altına düşmesini bekleyin. İster de 1-2 günlük kapanış, altında kapanışı bekleyin. Dirençler için de aynısı geçerli arkadaşlar. Yani direnç bölgelerinin hemen altında. Yani şey şudur. Onu da bir çizelim isterseniz. Şöyle.
Yani normal şuraya çizelim. Diyelim hareket geldi şöyle. Arkadaşlar bu dirence yaklaştığı zaman satılır. Yani onu da belirlemek gene size kalmış. %1, %2, %3 gibi. Sonra bu eğer tekrar aşağı dönerse gelip artık buradan döndüğü yerden tekrar alınır arkadaşlar. Bu şekilde. Ama yok. Bu geldi. Siz devam etti. Siz burada sattınız. Sonra kırdı. Tekrar alacağız arkadaşlar. Yani burada yapacak bir şey yok. Genel şey budur. Sonra böyle de gidebilir. Ya da mesela geldi kırdı. Geri dönüp şu şekilde onaya gelip yukarı dönebilir. Ya da geldi kırdı aşağı döndü böyle gitti. Bu da mümkün. Yani hepsinde stratejimizi belirleyip pozisyon almamız lazım. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bizim olayımız destekte al, dirençte sat, kırarsa yani direnci kırarsa bir daha gir pozisyona. Genel itibariyle budur. Burada hedefleri vesaire söyledik arkadaşlar. Destek dirençleri söyledik. Temel görünümden bahsettik. Teknik görünüm de bu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.